Herkese merhaba, nasılsınız? Uzak Şehir'in ilerleyen bölümlerinde Alya ile Cihan'ı bir daha ayırmayacağına inanan Sadakat, önemli bir hile yaparak Mine'ye bir teklifte bulunacaktır. Cihan'ı tek başına elde etmek isteyen kötü adam, kadınla işbirliği yapmaya karar verecektir. Kadınların planı ise Alya'nın hayatını büyük tehlikeye atacaktır. Ancak Cihan, annesinin sakladığı büyük sırrı zamanında öğrenecektir. Öfkelenen genç adam, annesi ve Mine'yi herkesin önünde ifşa etmekle kalmayacak, aynı zamanda onlara korkunç bir ceza da verecektir. Aklını kaçıran adam, Alya'ya aşkını ilan edecek ve ne pahasına olursa olsun onunla kalmaya razı olarak tarihin akışını değiştirecek bir karar verecektir. Sadakat bundan hiç hoşlanmayacak ve kendi oğlunu mirasından mahrum etmekle tehdit edecektir. Alya'nın mutlu sonla bitmesini istiyorsanız beğenin. Sadakat Mine'ye bir teklif yapmaya karar verdiği anda her şey olacaktır. Kadın şüphelenecek ama merakı daha yüksek sesle konuşacaktır. Oraya vardığında Mine neler olduğunu anlamaya çalışarak etrafına bakınır. Beni bu kadar acil aramana neden olacak kadar önemli olan şey neydi? Mine kollarını kavuşturup gözlerini Sadakat'e dikerek sorar. Sadakat, Mine'yi daha da tedirgin eden mağrur bir bakışla ona bakıyor. Sana bir teklifim var, diyor Sadakat sert ve hesapçı bir sesle. Mine şaşkınlıkla kaşlarını çatıyor. Teklif mi? Sen neden bahsediyorsun? Anlamıyorum. Sadakat hiç vakit kaybetmiyor. Mine'yi daha da üzen bir soğukkanlılıkla açıklıyor. Cihan'ın Alya'dan kesin olarak ayrılmasının en iyisi olduğunu düşünüyorum. Ama her şeyi mahvedebilecek bir ayrıntıyı fark ettim. Mine'nin tüyleri diken diken olur. Neymiş bu gizemli ayrıntı? Diye sorarken yüzünü endişe kaplıyor. Sadakat cevap vermeden önce dramatik bir şekilde duraklıyor. Cihan gerçekten Alya'ya aşık. Alya da ona aşık. Mine bir an için nefesini kaybedecek. Sadakat'in sözleri zihninde bir cümle gibi yankılanacak. Düşmek üzere olan gözyaşlarını tutmaya çalışacak ama sesi titreyecek. Ve sen beni buraya böyle bir şey söylemek için mi çağırdın? Bunu zaten fark etmediğimi mi sanıyorsun? Sadakat Mine'nin tepkisi karşısında sarsılmaz. Aksine daha da soğuk ve hesapçı bir tonla devam eder. Alya'dan sonsuza dek kurtulmanın bir yolunu biliyorum. Oğlunu bile geride bırakarak buradan gitmesini sağlayacağım. Mine, Sadakat'e bakacak, o kara gözlerin ardında neler olduğunu çözmeye çalışacak. Hissettiği acıya rağmen her şeyi değiştirmek için bir fırsat görüyor. Mine kararlı bir sesle şöyle diyecek: Sana elimden geldiğince yardım edeceğim.
Sadakat gülümseyecek, gözlerine ulaşmayan bir gülümseme. Sanki ölümcül bir sırrı açıklayacakmış gibi öne doğru eğilecek ve gizemli planlarını anlatmaya başlayacak. Mine dikkatle dinleyecek ve o andan itibaren hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını bilecek. Biraz sonra Sadakat Cihan'a çay ikram ediyor. Bardağı iki eliyle tutarak ve oğluna uzatarak dikkatlice servis eder. Cihan başını sallayarak kabul eder ama yüzünde mesafeli bir ifade vardır. Etrafını saran sorunlarla meşguldür. Cihan, seni ilgilendiren bazı konular hakkında konuşmamız gerekiyor, der Sadakat, sert bir duruşla masaya oturarak. Cihan iç çeker, bir eliyle yüzünü ovuşturur. Yorgun olduğu her halinden belli olan annesine bakar. Anne, ne istiyorsun? Düşmanlarımızla yeni bir kanlı kavgayı önlemeye çalışmakla meşgulüm. Şu anda konuşacak zamanım yok. Sadakat sarsılmayacak. Öne doğru eğilir, oğluna dikkatle bakar. Bu önemli Cihan. Alya ile ilgili. O kadın tarafından saygısızlığa uğradı ve senin bu konuda bir şeyler yapman gerekiyor. Cihan bir an için gözlerini kapatır. Sanki annesinin sözlerinin ağırlığını üzerinden atmaya çalışır. Cevap vermeden önce çayından bir yudum alıyor, sesi hayal kırıklığıyla dolu. Anne, bu konuda daha fazla şey duymak istemiyorum. Düşmanlarla işler zaten çok karışık. Şimdi bunun için endişelenemem. Sadakat dudaklarını birbirine bastırıyor, oğlunun cevabından açıkça memnun değil. Dikkatini çekmek için masaya hafifçe vurdu. Bu önemli bir mesele. Evet ve beni dinlemelisin. Alya senin hayatının bir parçası, Cihan ve olanları görmezden gelemezsin. Cihan elindeki çay bardağını yarı boş bırakarak sandalyesinden kalkar. Daha da yorgun görünecektir. Sanki dünyanın yükü omuzlarındaymış gibi. Çok yorgun hissediyorum. Bunu daha sonra konuşabiliriz. Cevap beklemeden odasına gitti. İçeri girdiğinde derin bir iç çekerek kapıyı kapattı ve yatağa uzandı. Birkaç dakika içinde yorgunluk onu ele geçirecek ve derin bir uykuya dalacaktı. Oda sessizleşecek. Sadece Cihan'ın sessiz nefes alışverişlerinin sesi odada yankılanacaktır. Birden kapı hafifçe gıcırdayarak yavaşça açılır. Gizemli bir figür odaya girecek, sanki fark edilmek istemiyormuş gibi temkinli hareket edecektir. Silüet bir an Cihan'ın üzerinde gezinecek, onun uyumasını izleyecektir. Figür daha yakına eğilecek ve yumuşak bir ses, neredeyse bir fısıltı, odada yankılanacaktır. Cihan, gerçeği görmezden gelmeye devam edemezsin, dedi gizem ve gizli niyetlerle yüklü ses. Hala uykuya dalmış olan Cihan cevap vermez. Gizemli figür, sanki bir sonraki adımlarını düşünüyormuş gibi birkaç dakika daha orada kalacaktır.
Birkaç dakika sonra Alya, Cihan'dan aldığı acil bir mesajın ardından konağa gelir. Mesajın esrarengiz tonu kafasını karıştırdığı ve endişelendirdiği için yüzü endişe ve kızgınlıkla doludur. Şüpheli olmasına rağmen çağrıyı görmezden gelemeyerek çocuğun peşinden gitmeye karar verir. Alya yatak odasının kapısını açar açmaz rahatsız edici bir manzarayla karşılaşır. Mine yatağında Cihan'ın yanında yatmaktadır. Alya'nın gözleri bir anda yaşlarla dolar ve öfkesi bir fırtına gibi yükselir. Tek kelime etmeden kapıyı çarparak odadan çıkar ve ardında ağır bir sessizlik bırakır. Cihan bir süre sonra zonklayan bir baş ağrısı ve zihinsel karmaşayla uyanır. Ne olduğunu hatırlamaya çalışarak etrafına bakınır ancak hafızası bulanıktır. Telefonunu eline aldığında Alya'dan bir mesaj görür. Boşanmak istiyorum. İlk ve son kez. Bir daha beni arama. Cihan irkilir, kelimeleri okurken kalbi hızla çarpmaya başlar. Ne olduğunu anlayamaz ama hemen Alya'nın peşinden gitmesi gerektiğini bilir. Başı dönmesine ve zonklamasına rağmen ayağa kalkar ve onu aramaya koyulur. Sonunda Alya'yı bulduğunda Alya soğuk ve mesafeli, gözleri nefret ve hayal kırıklığı dolu olacaktır. "Sen hayatımda tanıdığım en kötü adamsın," der Alya, sesi öfkeyle titreyerek. "Lütfen beni bu ıstıraptan sonsuza dek kurtar. Seni daha önce görmek istemediysem bir daha asla görmek istemiyorum." Cihan şaşkındır. Alya'nın neden böyle davrandığını anlamaya çalışmaktadır. "Alya, neden böyle davranıyorsun bilmiyorum. Ne oldu?" diye çaresizlik içinde sorar. Alya gözlerini devirir, belli ki sinirlenmiştir. "Aptalı oynamayı bırak Cihan. Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun." Cihan nedenini bile anlamadan hayatının aşkını kaybetmek üzere olduğunu fark eder ve Alya'yı kollarından tutarak gözlerinin içine bakar. "Seni kaybetmeyeceğim Alya. Seni seviyorum. Keşke her şey farklı olsaydı," der duygu dolu sesiyle. Alya tepki veremeden Cihan onu öper, hissettiği tüm sevgiyi ve pişmanlığı iletmeye çalışır. Ancak Alya hala nefretle doludur ve gördüklerinden bahsetmeden onu iter. "Dokunma bana," diye bağırır, gözyaşları yüzünden aşağı akar ve "Bir daha beni arama. Ciddiyim Cihan." Cihan, Alya'nın uzaklaşmasını izlerken felç olacaktır. Büyük bir boşluk hissedecek ama gerçekte ne olduğunu öğrenmesi gerektiğini bilecek. Ağır bir kalple eve dönecektir. Cihan konağa vardığında alışılmadık bir şey görür. Mine, annesi Sadakat'le kısık bir sesle konuşmaktadır. İkili önemli bir şey tartışıyor gibidir ve konuşmanın tonu açıkça ciddidir. Cihan görünmeden yaklaşmaya karar verir, aralık bir kapının arkasına saklanır. Tam o sırada her şeyi değiştirecek bir şey duyar.
"Dediğimi yaptın mı Mine?" diye sorar Sadakat, sesi beklenti doludur. "Evet, çayına ilaç koydum. Tıpkı dediğin gibi mışıl mışıl uyudu," diye yanıtladı Mine, suç ortağı bir tonla. "Peki ya Alya? Görmesi gerekeni gördü mü?" diye sordu Sadakat, dudaklarında karanlık bir gülümseme belirerek. "Evet, odaya girdi ve her şeyi gördü. Bir daha Cihan'ı görmek isteyeceğini sanmıyorum," diyecek Mine, memnuniyet ve suçluluk karışımı bir ifadeyle. Cihan ayaklarının altındaki zeminin kaybolduğunu hissedecek. Aklı karmakarışık olacak, az önce duyduklarını sindirmeye çalışacak. Sonunda ne olduğunu anlayacak. Annesi ve Mine onu Alya'dan koparmak için komplo kurmuşlardı. Kalbi hızla çarpan Cihan bir adım öne çıkar ve iki kadına kendini gösterir. "Ne yaptınız siz?" diye sorar, sesi öfke ve acıyla doludur. Sadakat ve Mine onu orada gördüklerine şaşırarak hızla arkalarını dönerler. Sadakat kendini haklı çıkarmaya çalışacak ama Cihan dinlemeyecektir. "Bunu bana nasıl yaparsın? Alya'ya?" diye bağırır, sesi konağın içinde yankılanır. Sadakat yaklaşmaya çalışacak ama Cihan ona küçümseyerek bakarak geri çekilecektir. "Bu senin iyiliğin içindi Cihan. Alya senin için doğru kadın değildi," diyecek Sadakat, sakin kalmaya çalışarak. "Hayır, buna benim adıma karar verme hakkına sahip değilsin." Cihan, kararlılık dolu bir sesle cevap verecek. "Bunu düzelteceğim ve ikiniz de yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz." Cihan cevap beklemeden konaktan ayrılacak, Alya'yı bulmaya ve ona gerçeği anlatmaya kararlı. Yolun zor olacağını ama hayatının aşkından vazgeçemeyeceğini de bilecektir. Birkaç dakika sonra Cihan onu köşkten uzakta, sessiz bir yerde bulacak ve orada olan biteni düşünüp taşınacaktır. Yaklaştıkça Alya ona şüpheyle bakacak, onu dinlemek konusunda açıkça isteksiz. "Alya, lütfen beni dinlemelisin," diyecek Cihan, sesi aciliyetle dolu. "Söyledim ya Cihan, artık konuşmak istemiyorum," diye cevap verecek Alya, kollarını kavuşturup bakışlarını kaçırarak. "Ne gördüğünü biliyorum ve neden kızgın olduğunu da biliyorum. Ama düşündüğünüz gibi değil. Gerçeği keşfettim ve bunu sizin de bilmenizi istiyorum." Alya bir an tereddüt edecek ama Cihan'ın bakışlarındaki çaresizlik onu istemeye istemeye de olsa teslim olmaya zorlayacak. "Konuş bakalım o zaman. Ama şunu bil ki sana inanacağıma dair söz vermiyorum." Cihan her şeyi anlatmaya başlayacaktır. Annesi ve Mine'nin onları ayırmak için nasıl komplo kurduğunu, nasıl kandırıldığını ve Alya'nın onu o halde görmesi için her şeyin nasıl ayarlandığını. Öyle içten ve acı dolu konuşacak ki Alya da yavaş yavaş inanmaya başlayacak ona. "Alya, sana zarar verecek hiçbir şey yapmam. Seni seviyorum ve annemin bize bunu yapmasını asla affetmeyeceğim," diyecek Cihan sesi duygudan titreyerek. Alya ona bakacak, gözleri yaşlarla dolu, yüzünüzdeki gerçek çaresizliği görecek ve kalbinin titrediğini hissedecek. Cihan, ben, Ben sana inanıyorum. Ama bu, mutlu olamayacağımız bir yerde olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor. Ailem bizi asla kabul etmeyecek ve ben artık böyle yaşamak istemiyorum. Cihan, Alya'nın ellerini tutacak ve gözlerinin içine derin derin bakacaktır. Seni kaybetmek istemiyorum Alya. Bunu birlikte başarabiliriz. Bizi bir arada tutmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Alya başını sallayıp yavaşça ellerini bırakacak. Cihan, ben yapamam. En iyisi buradan tamamen uzaklaşalım. Bu acıya artık dayanamıyorum. Cihan yıkılacak ama onu kalmaya zorlayamayacağını bilecek. Onun uzaklaşıp gidişini izleyecek, göğsünde büyük bir boşluk hissedecek. Cihan, köşke döndüğünde Sadakat'ın kendisini beklediğini görecektir. Onunla konuşmaya çalışacak ama ifadesi soğuk ve mesafeli olacak. Cihan, bunu senin iyiliğin için yaptığımı anlamalısın. Sadakat, Alya'nın senin için doğru kadın olmadığını söyleyerek yaptıklarını haklı çıkarmaya çalışacaktır. Cihan ona hem öfke hem de hayal kırıklığı karışımı bir duyguyla bakacaktır. Benim adıma buna karar verme hakkın yok anne. Yaptığın şey acımasızca ve bencilceydi. Seni bundan dolayı asla affetmeyeceğim. Sadakat, oğlunun sözleri karşısında şoke olacak ama sakinliğini korumaya çalışacaktır. Cihan, benimle böyle konuşamazsın. Ben senin annenim. Yaptığım her şey seni korumak içindi. Korumak? Cihan, acı dolu bir sesle cevap verir. Beni mutlu eden tek şeyi mahvettin. Artık bunun bir parçası olmak istemiyorum. Ben evden çıkıyorum. Sadakat oğlunun bu açıklamasıyla dehşete düşecek. Onu kontrol altında tutabilmek için elindeki her silahı kullanmaya çalışacaktır. Eğer bunu yaparsan seni mirasımdan mahrum ederim. Hiçbir şeyiniz kalmayacak. Ne bir kuruşun ne de kendine ait bir yerin var. Cihan ona bakacak, vermesi gereken kararın ağırlığını hissedecek. Bir yol ayrımında kalacaktır. Ya kalbini dinleyip bildiği her şeyi terk edecektir ya da ailesinin geleneklerine boyun eğip mutsuz bir hayat yaşayacaktır. Bir an tereddüt edecek. Ama sonra daha önce hiç hissetmediği bir kararlılıkla şu cevabı verecektir. İstediğini yap anne. Yalan bir hayat yaşamaktansa hiçbir şey yaşamamayı tercih ederim. Ayrılıyorum. Sadakat, oğlunun gidişini donup kalmış bir şekilde izleyecek. İçinde büyük bir boşluk hissedecek ama aynı zamanda giderek artan bir öfke de hissedecek. Cihan ise malikaneden ağır bir yürekle ama daha önce hiç tatmadığı bir özgürlük duygusuyla ayrılacaktır. Önümüzdeki yolun zorlu olacağını bilecek ama aynı zamanda sonunda kendi kaderini takip ettiğini de anlayacak. Peki arkadaşlar, bu sahneleri nasıl buldunuz? Cihan'ın Alya'nın yanında kalmasını ister misin? Sizce Alya mutlu sonu hak ediyor mu? Yorumlarda bana söyleyin, bilmek istediğim şeyler var mı? Arkadaşlar, video daha bitmedi ve bir etkinlik daha var. Sadece ekranınızdaki videoya tıklayın, hepinizi bekliyor olacağım.